Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya bize hoş geldiniz. Değerli takipçilerimiz, bugünkü paylaşımımızın konusu cevizden fidan yetiştirmek olacak. Baharın ilk ayında ceviz tanelerini hazırlamış olduğumuz toprağa özenle dikip fide haline gelmesini bekleyeceğiz. Bunun için öncelikli olarak bir bel yardımıyla dikeceğimiz cevizlerin yerini güzelce belirliyoruz. Ve kaliteli olan cevizlerden tohum olarak seçtiğimiz cevizleri dikmek üzere bir kaba koyup getirdik. Bu dikecek olduğumuz cevizler gayet kaliteli olan cevizler. Yani kabuğu ince, yağ oranı fazla ve içinin beyazlığı gayet güzel olan bir ceviz cinsi. Cevizlerimizi dikeceğimiz yerde bir çukur oluşturmak için hemen hemen cevizin çapı genişliğinde bir ağaçtan faydalanacağız. Bu ağacı cevizi dikeceğimiz yere bir çukur açmak üzere sokup çukurumuzu açıyoruz ve daha sonra biz bu cevizleri üçlü şekilde dikeceğiz. Yani 3 tane cevizi üst üste koyarak açmış olduğumuz çukura özenle yerleştireceğiz. Burada dikkat edeceğimiz bir husus, cevizlerimizin uç kısmının yukarıya, alt kısmının da aşağıya gelmesine özen göstereceğiz. Aynı yöntemle gördüğünüz gibi biraz daha ağacımızı sağa sola oynatarak cevizlerimizin genişliğinde çukur açmaya özen gösteriyoruz. Ve tek tek cevizlerimizi önceki ektiğimiz gibi tekrar ekim işlemini gerçekleştiriyoruz. Ceviz fidanlarımızı böylelikle yetiştirdikten sonra büyüyecekleri yere sökerek tekrar dikim işlemini daha sonra gerçekleştireceğiz. Yaklaşık 1 veya 2 sene içerisinde bu cevizlerimiz dikime hazır hale gelerek söküme hazır olmuş olacak. Bu cevizlerimizi tüplü olarak da dikebiliriz.
Veya plastik kovalarda da aynı şekilde yetiştirebiliriz. Cevizlerimizi diktikten sonra da ara ara sulayıp toprağın nemli kalmasını, yani cevizlerin daha kısa sürede topraktan çimlenerek çıkmasını sağlayacağız. Onun için 15 günde bir veya 20 günde bir toprağımızı sulamamız yeterli olacak. Daha sonra cevizlerimiz bitim aşamasında dış etkenlerden zarar görmemesi için kenarlarına ağaç dikerek bunları koruma altına alacağız. Ve böylelikle ceviz fidanlarımız dış etkenlere maruz kalmadan büyümüş olacak. Şimdi cevizlerimizin ekimini bitirdik ve bitmesini bekleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi 3 ay gibi bir sürede bu şekilde cevizlerimiz büyüdü ve büyümeye hala devam edecek. Normalde biz 3 cevizi üst üste dikmiştik. Gördüğünüz gibi cevizlerimizden bir tanesi büyümüş ve hemen ikincisi de dibinden aynı şekilde o da büyümüş. Fakat üçüncü cevizimiz çıkamamış. Böylelikle bize bu çıkan cevizler zaten yeterli olacak. Daha önceden de yaklaşık 10-11 ay önce de görmüş olduğunuz gibi kovaya cevizimizi dikmiştik. Bu cevizimiz de gayet sağlıklı bir şekilde çıkmış ve büyüyor. Daha sonra bu cevizlerimizi yetiştireceğimiz yere köklü olarak söküp veya kovadakini olduğu gibi götürüp dikebiliriz. Şimdi daha sonra dikmiş olduğumuz cevizlerimiz biraz çıkmak üzere çimlenmiş. Gördüğünüz gibi üzerini elimizle toprağını açtık ve çimlenen cevizlerimizi gördük. Bu cevizleri üzerini açarken gayet dikkatli bir şekilde açmamız gerekir. Çünkü çıkan filizlerin kırılma ihtimali fazla oluyor. Şimdi bu cevizimizin de kendi halinde büyümesi için üzerini tekrar ince bir tabaka toprakla kapatıp büyümeye bırakacağız.
Bugünkü paylaşımımızın da böylelikle sonuna gelmiş olduk. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.